Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben biyolog Çağlar Doğan. Aynı zamanda yaşam ve öğrenci koçluğu yapıyorum. Sosyal hayatımda da Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde robotik ilaç hazırlama ünitesinde biyolog olarak çalışıyorum. Böyle bir giriş yapmamın sebebi kanal yavaş yavaş büyümeye başladı ve ben hiçbir şekilde kendimi tanıtmadığımı fark ettim. Normal sosyal hayatımda yaptığım işler böyle az çok yavaş yavaş kendi hayatımdan da size bilgiler aktarmak istedim. Gelelim bu hafta ne konuşacağımıza. Bu hafta özgüveni konuşacağız. Öz saygı inşa etmeyi konuşacağız. Özgüven önemli bir konu çünkü insanın hayatında başarmak istediği şeyleri başarmasını sağlayabilecek en önemli noktalardan biri. Bir şeyleri başarabilmeniz için zihninizde kendinize olan güveninizin, kendinize olan sevginizin çok fazla olması gerekiyor. Kendinizi sevmezseniz dışarıdaki insanların sizin hakkınızda ne düşündüğü sizin için çok önemli olur ve yaptığınız en ufak bir hatada veya hayatınızda olabilecek herhangi bir değişimde kendinizi direkt kötü hissedip hiçbir iş yapabilecek güce sahip değilmiş gibi hissedebilirsiniz. Şöyle örnek vereyim. Ben özgüven sıkıntısı yaşadığım dönemler oldu. Hayatımda yaşadığım olaylardan dolayı kendimi çok fazla suçlu gördüğüm zamanlar oldu. Sabah kalkıyorsunuz, kendinizi çok enerjik hissediyorsunuz. O gün dünyadaki her şeyi başarabilecek güçteymişsiniz gibi oluyor. Gün içinde herhangi bir anda kendinizle baş başa kaldığınızda aklınıza geçmişinizle alakalı o kadar çok şey gelmeye başlıyor. Siz düşünüyorsunuz, irdeliyorsunuz ve o aklınıza gelen şeyi belki yüzüncü defa düşünüyorsunuz. Her seferinde de kendinizin öz saygınızı, özgüveninizi düşürebilecek bir nokta bulup bir anda ayaklarınızda böyle hafif bir uyuşma, beyninizde bir uyuşma başlıyor ve sabah kalktığınız enerjiniz hiçbir şekilde o günün sonuna kadar devam etmiyor. Bu da sizi mutsuzluğa itmeye başlıyor. Mutsuzluğa ettiği zaman da artık yapacağınız her hareketi beyniniz kontrol etmeye çalışıyor. Ben bunu yaparsam insanlar benim hakkımda ne düşünür diye düşünmeye başlıyorsunuz. Veya bir işe gireceğiniz zaman ya zaten başaramam ben bunu, hiç uğraşmayayım tarzında kafanızda bir ton düşünce geçmeye başlıyor. Özgüven bunlarla alakalı. Eğer özgüveniniz veya öz saygınız düşükse, düşük olduğunu düşünüyorsanız sizin hayatta herhangi bir şeyi başarabilmeniz veya geçmişten aklınıza gelen herhangi bir şeyle baş etmeniz zorlaşıyor. Bugün bunları nasıl çözebiliriz? Onlara bakacağız. Kanalda daha önceden hayatınızı değiştirebilecek on beş tane alışkanlık diye bir video çekmiştim. Kartını yukarı bırakırım, linkini aşağıya bırakırım veya videonun sonunda o videoyu direkt bulabilirsiniz. O videoda hayatınızı değiştirebilecek, size özgüven katabilecek aktivitelerden bahsetmiştik zaten. Bugünkü videonun amacı bizim özgüvenimiz neden düşüyor? Bizim öz saygımız neden düşüyor? Biz bir anda neden kendimizi kötü hissediyoruz?
Veya insanların bizim hakkımızdaki düşüncelerini neden bu kadar çok önemsiyoruz? Bunları konuşacağız. Eğer bir şeyin farkındalığı oluşursa, çok ufak bir farkındalık bile oluşsa beyninizde, kendi kendinize özgüven sıkıntınızı, öz saygı sıkıntınızı zaten yenebilirsiniz. Yani ben size dışarı çıkın, şunu yapın, bunu yapın dediğimde evet özgüveninize etkisi olur. Ama beyniniz bir şeylerin farkında değilse, olayın ne olduğunun farkında değilse bu geçici bir süreçtir ve yarın bir gün en ufak bir sıkıntıda tekrar özgüveniniz yerle bir olabilir. Bugün videoda altı tane adımdan bahsedeceğim. altı adımın sizin farkındalığınızı bir şekilde arttıracağına inanıyorum. Hazırsanız bu haftaki konumuza başlayalım. Özgüven arttırmanın en kolay yollarından biri kendini kabullenmek. Kendini kabullenmekten kastım, çoğumuz kendimizin negatif özelliklerine, yapamadığı şeylere odaklanıyoruz. Kendimizi kabullendiğimizde bir şeyleri yapamıyorsak, her insan bir şeyleri mükemmel yapmak zorunda değil. Bunu sakın unutmayın. Bir şeyleri yapamıyorsak bunları kabullenmemiz gerekiyor ve çok iyi olduğumuz, pozitif olduğumuz konulara daha çok yönelmemiz gerekiyor. Bir konuda ne kadar çok iyiysen o konuyu araştırmaya, o konuda kendini geliştirebilmek için elinden geleni yapıyorsun ve bir şeyleri iyi yaptığın için de yavaş yavaş özgüvenin yükselmeye başlıyor. Burada kendini kabullenmenin önemi şurada. Eğer kendi olumsuz özelliklerini bilirsen, kötü yaptığın şeyleri bilirsen, yarın bir gün kötü bile yapsan zaten onu kabullenmiş olacaksın. Onu kabullendiğin için de onun senin özgüvenine etkisi çok az olacak. Bu da yanlış anlaşılmasın. Kötü olan özelliklerinizin üstüne gitmeyin demiyorum. Yavaş yavaş onları düzeltmeye çalışın. Bizim asıl odak noktamız pozitif, iyi olduğumuz konularda kendimizi geliştirmeye çalışmak olacak. Siz de kendinizin pozitif olarak ne özellik görüyorsanız onun üzerine yoğunlaşarak özgüven sıkıntınızı azaltabilirsiniz. Gelelim ikinci tekniğimize. İkinci tekniğimiz zihninin dost mu düşman mı olduğuna karar vermen gerekiyor. Çünkü zihnin senin bütün gününü, senin bütün hayatını yönlendiriyor ve sen zihninle gün içinde sürekli irtibat halindesin. Zihnin sana geçmişinle alakalı birçok şeyi gün içinde önüne getiriyor ve sen sürekli onları düşünmeye yoğunlaşıyorsun. Yaptığın işi kaçırıyorsun. Gün içinde andan alacağın zevki kaçırmaya başlıyorsun. İlk önce zihnini yönlendirmen gerekiyor. Yani zihnin sürekli olumsuzluklara bakan bir zihinse sen sürekli olumsuzlukları görüyorsun. Zihninle arkadaş olup dost olman gerekiyor. Zihnini olumlu tarafa bakmaya yönlendirmen gerekiyor. Bunu nasıl yapabilirsin? Ben bunu meditasyonda öğrenmiştim.
Zihnine gelen düşünceleri etiketleyebilirsin. Etiketlemekten kastım nedir? Gün içinde örnek veriyorum, geçmişte bir yerde düşmüşsündür. İnsanlar sana gülmüştür. Bu da özgüvenini zedelemiştir. Bu ufak bir örnek. Artık kendinle alakalı bütün örnekleri düşünebilirsin burada. Herhangi bir düşünce geldi aklına. Onu düşünüyorsun. Düşünmeyi fark ettiğin an etiketleme yapman gerekiyor. Etiketlemekten kastım şu. O durumun düşünce mi, duygu mu olduğunu kendine belirtmen gerekiyor. Geçmişle alakalı bir düşünce geldiyse kendine sadece şunu yapacaksın. Çok basit bir tekniktir. Basit şeyler her zaman da etkili şeylerdir. Aklına bir düşünce geldi. O an onu düşündüğünü fark ettin ve yapacağın tek şey kendine onun bir düşünce olduğunu söylemek. Eğer bir duyguysa, seni rahatsız eden bir duyguysa onun duygu olduğunu kabullenmek ve duygu olduğunu zihnine söylemek. Bu aklından geçen şey düşünce veya bu aklından geçen şey duygu diyeceksin. Emin ol zihnin bir müddet sonra o durumları düşünmemeye başlayacak ve sen de geçmişinle alakalı olumsuz şeylere odaklanmamış olacaksın. Bu da otomatikman senin özgüvenini arttırmaya başlayacak. Gelelim üçüncü tekniğimize. Üçüncü tekniğimiz öz saygını inşa etmek. Artık zihnimizin nereye bakacağını kendimize öğrettik. Artık olumsuz yönlere bakmamaya başladı. Yavaş yavaş olumlu yönlere bakmaya başladı. Emin ol bu bir anda değişmeyecek. Örnek veriyorum sana, bu uygulamayı yaptıktan bir hafta iki hafta sonra değişecek. Bunu nereden biliyorsun dersen, ben özgüven problemi hayatımın bir evresinde yaşadım. Aşmamı sağlayan şey bu tekniklerde. Bu teknikleri uygulayarak aşmıştım. Ve özgüven sıkıntısının insanın hayatına ne kadar etki ettiğini, ne kadar kötü yönde etkilediğini gayet iyi biliyorum. Gelelim öz saygını nasıl inşa ederiz? Öz saygıyı inşa edebilmek için az önce demiştim ya, geçmişteki sürekli olumsuzlukları aklımıza getiriyor diye. Artık geçmişimizdeki olumlu şeylere odaklanmaya başlayacağız. Çünkü özgüvenin düşmesinin veya artmasının çoğu sebebi geçmişte yaşadığımız olaylar. Geçmişte yaşadığımız olumlu olaylardan kastım ne? Geçmişteki başarıların. Bu başarılar neler olabilir? Bir insana yardım etmek senin için başarıysa bunu başarı olarak kabul edebilirsin. Bir yerde bir kupa kazanmışsındır, madalya kazanmışsındır. Bir konuda iyisindir. İnsanlar iyi olduğunu kabul etmiştir. Bir insan seninle dertleşirken senin iyi bir arkadaş olduğunu söylemiştir. Bunların hepsi başarıdır. Bunları bir kağıda yazmanı isteyeceğim senden. Hayattaki başarıların neler? Olumsuzlukları boş verdik artık. Hayattaki başarılarını bir kağıda dökeceksin ve kağıda döktüğünde, kendini kötü hissettiğinde dönüp geçmişindeki başarılarına bakıp kendini iyi hissedebilirsin. Ve bir kağıda yazdığın için de o kağıdın devamını doldurabilmek için kendini teşvik edeceksin. Zihnin seni teşvik etmeye başlayacak ve sürekli o kağıdın en altına yeni maddeler eklemek için kendini başarılı hissedebileceğin şeyler yapmaya başlayacaksın. Ve geçmişteki başarılarınla bugün yapmak istediğin başarılar senin özgüvenini arttırmaya başlayacak. Gelelim dördüncü maddemize.
Artık geçmişimizdeki bütün olumsuzlukları yavaş yavaş silmeye başladık. Kendimizi olumlamayı öğrendik. Artık kendimizle konuşma vakti. Gün içinde bunun farkındasındır muhtemelen. Zihninle yüzlerce kez konuşma yapıyorsun. Sanki zihninde ikinci bir ses var. Sen bir iş yaparken arkadan o sürekli sana bir şeyler söylüyor. Ya bunu başarabilirsin diyor ya bunu başaramazsın diyor. Çok ufak bir parantez açmak istiyorum. Başarı senin için değişebilir. Bu para olabilir, kariyer olabilir, mutlu bir hayat olabilir. Başarı senin için neyse, kriteri neyse buna ulaşman için kesinlikle özgüveninin yerinde olması gerekiyor. Mutlu bir hayat için özgüveninin yerinde olması gerekiyor. Geldik gün içinde sürekli zihnimizle konuşuyoruz. Bunun farkındayız. Sürekli zihnin sana bir şeyler söylüyor, bir yorum yapıyor, bir olayla alakalı konuşuyorsun zihninle ve zihninle en olumlu şekilde konuşmaya başlayacağız. Zihnin sana ne kadar kötü şeyler söylüyorsa sen artık kendine güvenen bir insansın ve zihnin seni değil sen zihnini yönlendirmeye başlayacaksın. Zihninle normal bir arkadaşınmış gibi olumlu konuşacaksın. Biz bunu yapabiliriz. Biz bunu daha önce de yaptık. Bunu başarabilirim tarzında kendinle iyi bir şekilde konuşman gerekiyor. Çünkü zihninin bakış açısını, zihninle yaptığın muhabbetleri ne kadar olumlu hale çevirirsen özgüvenin o kadar çok artmaya başlayacak. Senin hayatta kalmanı da, hayatta bir yerlere gelmeni de sağlayan şey senin zihnin. Gelelim beşinci maddemize. beşinci maddemiz risk alın. Nasıl risk alın? Bir kaplumbağa düşünün. Kabuğu inanılmaz dayanıklıdır. Kaplumbağanın kabuğu kaplumbağayı dışarıdaki bütün etmenlere karşı korur ve zarar gelmesini engeller. Ama kaplumbağanın bir yerden bir yere gidebilmesi için, bir besine gidebilmesi için, hayatın devam etmesi için hareket etmeye ihtiyacı vardır. Ve hareket edebilmek için de kafasını ve bacaklarını dışarıya açmak zorundadır. Kabuğundan çıkartmak zorundadır. Kafası ve bacakları dışarıya çıktığında dışarıdaki durumlara tehlikeli hale gelebilir. Ama bir şeyleri başarabilmesi için de risk alması gerekir. Risk alacağın zaman bir kaplumbağa olduğunu düşün ve başını ve bacaklarını oradan çıkartmadığın sürece, kendi konfor alanından çıkmadığın sürece ve kendini bir şeylere hazır hissetmediğin sürece, risk almadığın sürece özgüvenini geliştiremezsin. Ufak ufak riskler al. Sana çok büyük riskler al demiyorum. Bunu sakın yanlış anlama. Senin hayatını değiştirebilecek ufak risklerle başla. Her risk aldığında ve her onu başardığında özgüvenin zaten otomatikmen artmaya başlayacak. Gelelim altıncı tekniğimize. altıncı tekniğimiz en iyisini ummak. Bir plan yapıyorsun, bir şey yapmaya karar veriyorsun, bir iş yapmak istiyorsun.
O işi planlıyorsun kafanda veya ailenle, çocuklarınla bir şeyler yapmaya çalışıyorsun ve aklına sürekli onu planlarken, onu düşünürken o olayla alakalı olabilecek olumsuz şeyler gelmeye başlıyor. Çünkü bunu hepimiz yaşıyoruz. Ben insanların benim gibi düşündüklerini ve her insanın kafasında olumsuzluklar olduğunu, her insanın geçmişiyle uğraştığını ve her insanın da kötü şeyler yaşadığını fark ettiğimde komik gelebilir. Üniversite ikideydim ama bunun farkındalığını fark ettiğiniz an sadece dünyada bütün sıkıntılarla sizin uğraşmadığınızı fark ediyorsunuz. Bir insan sevgilisinden ayrılıyor, biri yıllarca acı çekiyor, biri bir hafta sonra hayatına devam edebiliyor. Bir hafta sonra hayatına devam eden insan da acısını çekiyor ama kendisine öz saygısı, özgüveni olduğu için de hayatını bir şekilde devam edip kendi hayatında yol almaya çalışıyor. Acısıyla birlikte yol almaya çalışıyor. Burada acı çeken insan da iki sene, üç sene aynı yerde sabit bir şekilde sadece acı çekmeye çalışıyor. Acısını çekmeye çalışıyor. Özgüveniniz varsa her acıyı, her durumu bir şekilde kaldırıp yolunuza devam edebiliyorsunuz. Gelelim az önce dediğim gibi planlar yapıyoruz. Ailemizle, arkadaşlarımızla, sevgililerimizle ve sürekli olumsuzlukları düşünmeye başlıyoruz. Buradaki olumsuzlukları düşünmek yerine en iyisini ummamız gerekiyor. En iyisini umacağız ki, en pozitif şekilde düşüneceğiz ki, o olayın en iyi sonuçlarını düşüneceğiz ki zihnimiz o en iyi sonuçlara gidebilmek için bizi gerekirse gaza getirsin, bize doğru yolu göstersin. Zihnimizle arkadaşız zaten, onu öğrenmiş bulunduk. Eğer zihnin en iyi yolları düşünürse, en iyi yolları hayal ederse, o olay gerçekleştiğinde ortaya çıkabilecek en iyi ihtimalleri bilirse, zihnin senin o olayları başarabilmen için elinden geleni yapacaktır ve sen o olayı başaracaksındır. Başardığın zaman da özgüvenin inanılmaz derecede artacaktır. Özgüven konumuz bu kadardı. Şu sözlerimi unutma. İnandığın hayatı yaşayamıyorsan yaşadığın hayata inanmaya başlarsın. Umarım inandığın hayatı yaşıyorsundur veya yaşamaya başlarsın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendine çok dikkat et. Hoşça kal.